Mutfağıma hoş geldiniz efendim. Bu videomda sizlere fırınların, pastanelerin vazgeçilmezi acibadem kurabiyesinin tarifini vereceğim. Benim en sevdiğim kurabiyedir. Bu tarifi de deniyorum ve gerçekten çok güzel oldular. Hemen anlatmaya başlıyorum. iki yüz elli gram fındık unu olur, badem unu olur. Hiç fark etmez. Ben fındık unu ile yaptım. Fındık ununu tencere içerisine, böyle yanmaz yapışmaz bir tava içerisine ilave ediyorum. Ve üç yüz altmış gram toz şeker ilave ettim üzerine. Toz şekeri ve fındık ununu güzelce karıştırıyorum. Daha, e, tencerenin altını açmadım, ocağı açmadım. Güzelce karıştırdım. Yaklaşık yüz seksen sekiz gram yumurta akımız var. Yumurta akını da bu kap içerisinde güzelce çırpıyorum. altı adet yumurtanın beyazını kullanmış oldum. M boy yumurtanın altı tanesinin beyazı yüz seksen beş yüz seksen sekiz gram arası geldi. E, tabii yumurta büyüklüğünüze göre kullanacağınız adet miktarı değişir. Onu öncelikle belirteyim. Bakın şimdi önce yumurta aklarını döktüm. Şöyle bir karıştırdım. Daha sonra da, e, tencerenin altını yakıyorum ve güzelce karıştırıyorum. İçindeki o şekeri eriteceğiz ama bu arada da yumurta beyazını pişirmeyeceğiz. O yüzden en, e, ocağın en küçük gözünde yavaş yavaş bu şekilde karıştırarak, sürekli karıştırarak, dediğim gibi yumurta beyazını pişirmeyeceğimiz için sürekli karıştırarak o içindeki şekeri eritmeye çalışıyoruz. Tencerenin altını kesinlikle yüksek ateşe almıyoruz. Yumurta beyazı pişerse fındık unumuz ya da badem unumuz boşa gider. O yüzden böyle kısık ateşte, zaten görüyorsunuz erimeye başladıkça şeker böyle akışkan bir kıvam oluyor. Yavaş yavaş karıştırıyoruz. Ee, ortalama yedi sekiz dakika civarında bunu pişirmeniz gerekiyor. İçindeki şekerin tam olarak eriyebilmesi için. Ben hiçbir aşamada böyle, e, hızlandırmak istemiyorum. Şu aşamaları görmenizi istiyorum. Bakın eridi ve parmağınızla kontrol edebilirsiniz. İçerisinde şeker tanesi kalmadıysa olmuş demektir. Kristalize şeker elinize gelmiyorsa olmuş demektir ve tencereyi hemen kapatıyoruz. Sıcağını çıkarmak için hazırladığımız bu karışımı tezgah üzerine alıyoruz ve üzerine bir buçuk yemek kaşığı limon suyu ilave ediyoruz. Limon suyunu bu şekilde güzelce hamurumuza yediriyoruz. Hamuru soğutmaya çalışıyoruz bu aşamada. Tezgah üzerine yayarak hem esnekliğini arttırıyoruz hamurun hem de soğutma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Tezgah üzerine yaydığımız hamuru bu e, yayma hareketleriyle diyeyim soğutmak için uğraşıyoruz. Burada kendi başına soğutmaya bırakmıyoruz çünkü kabuklanabilir, yüzü sertleşebilir hamurun ve istediğimiz sonucu elde edemeyiz. Gördüğünüz gibi yaklaşık yedi sekiz dakikada bu işlem sürüyor. Bu aşamaları atlamadan fazla paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü bunlar önemli. Bu kısımlar atlandığı zaman, püf noktalar kaçırıldığı zaman istediğiniz sonucu elde edemeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamuru sadece tezgah üzerine ileri geri hareketlerle yayıyorum. Daha sonra tekrar topluyorum. Hem içerisinde bulunan mevcut su buharını uçuruyorum, hem de hamurun soğumasını sağlıyorum bu şekilde. Ve e, içindeki su buharı uçtukça ve hamur soğudukça daha yoğun bir hale geliyor. Daha sıkılabilir, daha kolay e, tepsi üzerinde şekil alabilir hale gelecek. Ve istediğimiz kıvamı yakalayabileceğiz. Yine gördüğünüz gibi yayıp topluyorum, yayıp topluyorum. Buradaki tek e, önemli nokta işte bu aşama. Ne kadar güzel yayarsanız, ne kadar güzel soğutursanız o kadar güzel olacaktır kurabiyeniz. Ve evet, e, sıkma torbası hazırlıyorum. Artık istediğim kıvama ulaştı gördüğünüz gibi. Sıkma torbasının ucu, ucuna e, bir duy taktım. Takmasanız da olur ama ben taktım. Normal, e, şekilsiz bir duy taktım. Ve daha sonra bu şekilde hamurumu sıkma torbasının içerisine alıyorum. Evet, hamuru doldurdum. Artık tepsiye sıkılmak için hazır. İstediğiniz büyüklükte ne kadar yapmak istiyorsanız o kadar sıkabilirsiniz. Ben şöyle biraz e, dolgulu olmasını istiyorum. Dolgun olmasını, büyük olmasını istiyorum. Böyle pastanelerdeki gibi küçük değil de fırınlardaki gibi büyük büyük <laughs> olmasını istiyorum. Ama aralıkları istediğim gibi ayarlayamadım bu aşamada. Üzerine de çiğ badem diziyorum. İsterseniz çiğ bademlerin kabuklarını ayırabilirsiniz. Tepsiye yerleştirdikten sonra pişmeye gönderiyoruz. Önce fırını yüz otuz beş dereceye ısıtıyoruz fansız olarak. Daha sonra da tepsiyi içerisine koyuyoruz. Yaklaşık on beş dakika kadar tepsimiz yüz otuz beş derecede pişecek.
E, acı bademler çatlayacak. Daha sonra fırını yüz elli dereceye alıyoruz. Fanlı ayara alıyoruz. Yüzünün biraz kurumasını sağlayacağız bu aşamada. Ve daha sonra çıkartıyoruz fırından. Şimdi ben fırından çıkarttım. Gördüğünüz gibi burada da ufak bir püf noktamız var. Bu şekilde fırından çıkarttığımız acı bademler gördüğünüz gibi kağıda yapışık. Ve kağıdı kenarlardan tutup başka bir yağlı kağıt üzerine ters çeviriyoruz. Daha sonra da üzerine nemli bir bez örtüyoruz. Bu şekilde nemli bezi örttükten sonra soğuyana kadar dokunmuyoruz. Soğuduktan sonra güzelce açıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yağlı kağıttan acı badem kurabiyeleri kolaylıkla ayrılıyor. Şöyle bir yakından göstereyim. İki tanesini üst üste koyayım. Tabii ben çok güzel olmuş bu arada. Tabii ben biraz yakın dizdiğim için birbirlerine yapışmışlar. Aralıklara dikkat etmek gerekiyor. Biraz yayılıyor çünkü kurabiye pişerken. Şöyle birkaç tanesini daha yakından gösterdim. Ve iç dokusunu göstermek istiyorum. O tam fırınlarda, pastanelerde satılan acı bademler gibi oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Aslında yapım aşaması kolay ve herkesin yapabileceği bir kurabiye oldu. Ee, o yüzden denemelisiniz diyorum. Ve videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.